One, two, three.
Tekrardan merhaba millet. Korkusuz Enderman'ın başka videosuna hoş geldiniz. Ben Enderman. Ben bugün sizlerle aynı tanıtıyorum. Ee, ben yirmi yedinci bölüme kadar geldim. Beyin yorucu. Canınızın sıkıldığı zaman, canı sıkıldığı zaman ve hmm, böyle tablet Flappy Bird'den sonra tabletinizi kırmanın en kolay yolu. Tabletiniz tabi eski ise, yeni aldıysanız indirmeyin. Ben buna yirmi yedinci levele kadar gelene kadar canımı verdim lan. Tableti kırıyorum, fırlatıyorum az kalsın cama, fırlatmadım. Allah'tan kardeşim. Kardeşim olmasa atmıştım. Hemen. Canınız sıkılınca oynayın arkadaşlar bence. Ama tabletinizi de kırmak istiyorsunuz da. Ben kırmak istemiyorum ama yine de oynuyorum. Kasıyor abi, kasıyor ya. Ya bak yine kasıyor. Yemin ederim kasıyor. Vallahi bak kasıyor. Ben, ben tıklamadım da tıklıyor. Bak tıklıyorum, tıklıyor, tıklıyor. Bak, tıkladım bir kere. Bir daha tıklayacak. Bak iyi izle. Tıklamadı lan o. Ananı. Arkadaşlar ikisinde iki oyun tanıtıyorum bunda. Bir de A A'yı, F F'yi tanıtacağım. Bir A bir de F F var. Ya daha var da ben A ile F F'yi çok seviyorum. T H var biraz seviyorum. Çok zor, ellinci levele kadar geldim lan. Bir yıl önce indirdim. Abi. Geldim. Arkadaşlar bunu da aralara koymuyorsunuz. Çizgilerin üstüne koyuyorsunuz. Lan bir de bunun şarkısı vardı mı? Ben bunun şarkısını kapatırım. Ya bir dakika, heh tamam. Kapa. Arkadaşlar iPhone'da çok kolay oynaması. Ben bunda ama kasıyor bile. Video atıyorum arkadaşlar bir tane. Hayran haritası. Ve bu kısa videoluk da benden bu kadar değil arkadaşlar. Şu leveli yapmayı bitireceğim. Hadi azıcık kaldı. Ya Allah! Sonunda! Ve bu videoluk da benden bu kadar arkadaşlar. Bırakmalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.